Haziran ayının son günlerinde milyonlar, emekli ikramiyesi ne kadar, bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak sorularına yanıt ararken, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı 2022 yılı Kurban Bayramı emekli ikramiyesi için açıklamada bulundu. Buna göre milyonların beklediği emekli ikramiyesi bayramdan önce 2 ila 7 Temmuz tarihleri arasında kademeli olarak hesaplara yatacak. Emekliler her yıl hem Ramazan Bayramı öncesi hem de Kurban Bayramı öncesi emekli bayram ikramiyesi adı altında ödeme alıyor. Her emekli maaşı ne olursa olsun eşit miktarda bayram ikramiyesi alıyor. Yasa ilk çıktığı zaman 1000 TL olarak ödenen emekli ikramiyesi 2021 yılında %10 zam alarak 1100 TL olarak ödendi. 2022 bayram ikramiyesi ilk ödemesi Ramazan Bayramı öncesi Nisan ayı sonunda ödendi. 2022 yılının ikinci emekli ikramiyesi ise Kurban Bayramı öncesi yine 1100 TL olarak hesaplara geçecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.